Herkese merhabalar. İnsan çok fazla.
좋아. Biz evde etrafta insanlar yok.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Şöyle bir giyindim hemen. Dışarıya çıkacağım. Biraz geç kaldım bugün dışarıya çıkmakta. Yemek yemeye bir gideceğim öncelikle. Nereye gidersem henüz karar vermedim. Birlikte geze geze gidelim diye videoyu açtım. Bugün hava çok yağmurlu. Tam böyle cumartesi bugün bu arada oluyor. Yani Allah'ın bildiğine de karışmak istemiyorum ama hafta içi hep böyle günlük güneş. Gel sen hafta sonunu bir bakalım dışarı çıkalım diyoruz. Hava yağmurlu oluyor ya. Yağmur berekettir deyip konuyu toplayıp hadi bakalım beraber dışarıya çıkalım. Nereye gideceğimize karar verdik. Sanırım İtaewon'a gideceğiz. Çok kararsızım. Hiçbir yere gitmek de içimden gelmiyor bu arada ya. Akşama doğru bir enerjim gitti. <laughs> Acıktım mı yine acaba? Acıktım herhalde. İtaewon, bu arada İtaewon'a gideceğiz dedim ama İtaewon bu arada yabancıların en çok olduğu bir yer. Orada canım biraz kebap falan yemek istedi de o yüzden oraya gitmeye karar verdim. Rujumu unutmuşum da eve dönüyorum. Ruj önemli. Ruj almalıyız. Kebap yerken açarım. Kebap yerken belki biraz neşeli olabilirim. Kebap yiyince neşem yerine geliyor. <laughs> Rujumu aldım. Evdeyim de daha evden çıkamadım ya. Neyse hemen çıkayım. Hadi Rocky'cim bay bay sana. İyi temizle evi. <laughs> Evet geldik İtaewon'a. İtaewon'a gelince her yerde yabancı görünüyor. Bir de Türkçe görünüyor. Burada kebap gerçekten çok fazla kebap yiyecek yer var. Size gösteririm. Şimdi görünmüyor da aşağı doğru iniyoruz. Arabayı park ettik. Çok değişik. İtaewon'un havası her zaman farklıdır ama ben böyle farklı havaları çok severim. Egzantrik şeyleri de. Burada bir market var. Burada bütün ülkelerden yiyecek, içecek her şeyi bulabilirsiniz. Ama Ceyhun'u bulamıyorum. Nerede olduğunu <laughs> bilmiyorum şu an. Onu beklemem lazım o yüzden. Genelde club'lar falan oluyor. Arabalarda da genelde yabancılar var. Gerçekten tam bir yabancı mahallesi burası. Nerede acaba? Heh, gördüm. Orada. <laughs> Hadi gidelim.
그러니까 여기 힌디스탄이 되게 많아.
Evet. Burada Hint yemekleri çok fazla ama bence kebapçı daha fazla. Kebapçı 더 많아 자기야 여기.
그래.
아, 내가 봤을 그래.
음,
Bence kebapçı da çok daha fazla burada. Burası ne?
그거 뭐고?
이거 뭐야?
몰라?
Ne burası?
Monkey shoulder.
Burası değişik bir şey gördüm burada ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
찾아볼까?
그래. 뭐지? Gel aşkım yürüyerek. 걸으면서.
카페, 카페.
Ama çok açım. Lahmacun yemek istiyorum.
차로 갈 수 있어.
Ne?
타로.
Burada tarot bakıyorlarmış. Çok şey duruyor. Ben bu arada club sandım. <laughs> O kadar ışıkta kırmızı kırmızı hiç tarot kafe gibi durmuyor. Ben lahmacun yemeye gideceğim valla, tarot falan hiç benim umurumda değil. <laughs> Hadi aşkım gidelim.
아하.
O kadar janjanlı duruyor ki ben club falan sandım. O dedi ki kokteyl varmış da tarotla beraber kokteyl de içiyorsunuz. Ben de dedim ki ben tarot falan sevmiyorum, istemiyorum.
그래, 그 뭐, 점 보는 거야? 점 보는 거.
Ben anca ben sevmiyorum. Bu arada geldik kebapçıların olduğu yere.
안 아플걸.
Hadi bakalım önü göstereyim biraz daha.
아을, 아을.
Ağır ağır, ağır. Telefon ağır. Evet, önü göstereceğim zaten şimdi.
아을. 응? 할랄.
Evet. Helal.
오다 할랄. 오르다 할랄.
Evet. Evet. Evet burada. Kebapçılar da çok. Cumartesi ya, biraz daha insan fazla gibi bugün. Yani eskiye göre çok yok. Eskiden çok daha fazlaydı.
아, 맞아.
Metro girişi burası. Çıkışı ve girişi. Aa, yine kebapçı var bakın.
응?
Dur aşkım. Ama biz buraya gitmiyoruz. Biz başka bir yere gidiyoruz.
귀한 옷 입은 사람들이 많아.
Evet, diyor ki Ceyon'da buraya gelince diyor insanlar çok değişik kıyafetler giyen insanlar görebilirsiniz.
저번에 거의 벗고 다니는 여자 봤잖아.
Evet. <laughs> Diyor ki neredeyse hiç giymiyor. Söyleyeyim, diyorlar ki geçen bir kız gördük. Neredeyse üzerine kıyafet hiç giymemiş.
거의 눈이나 이렇게 하고 있었다. 옆에서 배경만 이렇게 보고 있고 난 눈 이래가지고 막.
Evet. O şok olmuş da hala anlatıyor. Biraz böyle değişik tabii, İtaewon'da giyinen insan çok fazla. Ben de gördüm çok. Çok bahsetmiyorum sadece. Bu arada ben Türkçe konuşurken bakanlar var. Büyük ihtimalle Türkler çok olduğu için Türkler de var burada. Sessiz konuşayım biraz. Sesim geliyor mu ama?
식사 많이 해보자. 밥 먹으면서.
Tamam. Tamam. <laughs> Hadi gidelim.
챙겨왔지?
Aa, 챙겨왔어. 가방을. Yürüyoruz. Artık karşıdan karşıya geçerken böyle tutmaktan var ya, kolum çubuk gibi oldu artık. <laughs>
설명서 안 가져왔어, 저기.
가져왔는데.
난 찾아보고 있을게.
Geldik. 어때?
좋아.
한번 먹어.
아유, 아이, 그래,
Etraftaki kebapçılara bakıyoruz.
아니, 그, 마이크.
Şimdi yedik çıktık. Hala kebapçılara bakıyoruz ya. <laughs> O kadar çok, o kadar çok Türk yeri var ki.
아이스크림
Bir dakika. Hey, baklava var aşkım, yiyelim mi?
먹을래?
들어가서 볼까 조금. Hadi girelim bir.
<laughs>
Hadi. <laughs> Girip bakacağım. Neler var? Neler varmış. Beni burada bırakın gidin arkadaşlar ya. Hadi beni bırakın gidin aşkına. 나 여기서 두고 와. <laughs>
얘, 에크메 필요 없어, 이거 하면.
Künefe de var, künefe de çok güzel. Benim yine tatlıyı görünce gözüm nasıl döndü? Çocuğa diyorum ki o kadar gözüm dönmüş ki. Var değil mi? Daha kalır değil mi dönüşe? <laughs> Çocuk da Türkçe yeni öğrenmiş. Diyor ki kalır. Diyor ki ne dediniz? Dedim ya. Dönüşte alacağım dedim ya. Allah Allah. Dur etrafı göstereyim. Şurada çok güzel bir yol var. Onu göstereceğim. Bak aşağıya bak. <laughs> Bu yola inmek ister misin?
어, 아이.
Oraya.
응.
Ben de inmek istemiyorum. Arka sokaklara gitmemiz gerekiyor. Arka sokaklarda hep şeyler var. Barlar, işte clublar falan var. Oraları bir göstereyim, oralara gidelim. Ay çok yedim ya.
하!
Ya künefe yalan değil.
얄란, 얄란, 얄란.
Künefe almak istiyorum. Ama dedim ki kaç kalori acaba? <laughs> Bir şeyler oluyor orada. Bak bir şey söyleyeyim mi? Kore'de sokakta falan böyle yerlerde birileri yatıyorsa onlar mutlaka sarhoş olmuş yatıyordur. Mesela bak, duyuldu mu arkada reaksiyonlar? Cumartesi günü ya bugün. O yüzden biraz daha fazla bu tarz şeyleri görmek mümkün burada. Arka sokaklara gidip oralar bakalım eski yoğunlukta mı? Şu an yaz olduğu için bence öyledir. Oraları bir göstermek istiyorum. Böyle müthiş derecede burada sadece Asyalıları değil, aynı zamanda Avrupa'dan, Afrika'dan her yerden insan görebilirsiniz. 자기야 여기서 들어가 볼까? Burası tam bir arka sokak oldu. Böyle gidelim. Burayı ben ayna sandım.
Her yer insan, insan dolu her yer. Şu tarafı göstersene. Gel gidelim buraya. Çok insan var. Tamam, bence yeter bu kadar. Önden göstereceğim.
진짜 많다.
어, 진짜 너무 많아.
다 기어 나와 있네.
어.
Yabancılar.
Evet.
이게 뭐야? 웨이팅이야.
Burada bekliyor herkes.
될 만한 게 있나 보자. 순간 헷갈렸어, 길이.
괜찮아? Burası club. Herkes bekliyor. Çok dolu, çok.
아.
그러게.
이게 뭐야?
모르겠어, 데려온 거.
여기 어디야? Biz kafeye geldik. Biraz önce size gösterdiğim yerleri çok fazla müzik olduğu için gösteremedim. Yani gösterdim ama kendim konuşamadım çok fazla. Aslında konuşmak istiyordum. Orası çok fazla club'ların ve kafelerin, barların, kafeden ziyade bar ve club'ların olduğu bir yer. Aslında Itaewon'da eskiden çok insan varken bir ara böyle bir olaylar olmuştu, belki biliyorsunuzdur. Orada bir izdiham yaşanmıştı. Daha sonra orada bayağı böyle insanlar oraya gitmemeye başladı. Oraya çiçekler falan bırakılmıştı. Bir yol var böyle, hepsi böyle yolda bu şekilde durduğu için rampa şeklinde böyle bir ezilme vakaları vesaire olmuştu. Belki bilenler çok iyi bilir. Ondan sonra belirli birkaç yıl boyunca insanlar Itaewon'a gelmemeye başladı. Herhalde şu sıralar tekrardan dolmaya başladı. Yani aradan zaman geçtiği için sanırım. Tekrardan o eski hareketine kavuşmuş gibi. Özellikle arka sokakları. Buraya gelirseniz Itaewon'a mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Zaten büyük ihtimalle turla gelirseniz de burayı size gösterecektir. Çünkü birçok yabancının olduğu farklı bir auraya, farklı bir böyle imaja sahip bir mahalle. Ben de buraya çok fazla, aşırı çok fazla geldim. Ama her gelişimde yine de hoşuma gidiyor. Hem bildiğim bir yer hem de o farklılık hoşuma gidiyor. Çünkü çok farklı her ülkeden insanları görebileceğiniz, her kültürden insanları görebileceğiniz bir yer. Güzel yani. Hani Kore'de farklı yabancı bir ülkeye gitmiş bir hissi yaşatıyor daha doğrusu. Şimdi kafeye geldik. Şuradayım. Özellikle cam kenarına oturdum ki biraz dışarıyı görebilelim diye. Şöyle kafesimiz diye. Şöyle dışarıda böyle görünüyor. Ceyhun da gelir şimdi. Yine ben biraz böyle dikkat etmeye karar vermiştim. Kahve içerken falan sadece Americano'ydu ama şu anda canım çok fazla tatlı bir şeyler çektiği için yine şöyle karamel macchiato içeceğim. <laughs> Aa, ne yapacağım ben bu beni? <laughs> Kendime söz geçiremiyorum diyormuşum. Neyse, biraz sonra yine açarım. Şimdilik biraz kahvemi yudumlayayım. Görüşürüz.
Cem geldi. Müzik yok aşkım çok. Değil mi?
Biraz, biraz sesin geliyor.
Biraz var. Evet, nasıl İtaewon?
İyi.
İyi mi? İyi.
İnsanlar çok var.
İnsan çok, evet. Full bugün cumartesi olduğu için öyle biraz da.
Biz evde etrafta insanlar yok.
Bizim evin etrafında insanlar yok. Var ya. Koşuyorlar ya.
아, 이만큼 없잖아.
Stadyum yüzünden. Tabii canım ama bu kadar nerede var aşkım? 이만큼은 어디 있어? Ay bu kadar zaten olan yer neresi Allah aşkına?
여기는 많고 거긴 적고.
Evet. Evet. Aynen öyle. Orası bizim evin orada o kadar yoktu. Tabii yok. Burada kimse hiçbir yerde yoktur bu kadar. <laughs> Birkaç yerdir yani. Hani Gangnam, Hongdae falan oralarda öyledir de başka. Bakın ta orada Türk bayrağı gördüm. Tam orada. Gördünüz mü? Bir dakika. Şurada. <laughs> Türk bayrağını görünce açmak istedim. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Size en güzel şekilde göstermeye çalıştım. Umarım çok beğenmişsinizdir. Yine sorularınız olursa aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Begumella kanalına destek olmayı unutmayın. Ve her zamanki sözüm gibi beni sevmeyi unutmayın. Ben sizi çok seviyorum çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye.